Yardımcı olun. Söylüyorum da kesin orayı, bu yolu açacağım orayı, onu da değil olur.
Gördüğünüz gibi sollama kalkmış. Sollama kalkmış ve motora vuruyor. Arkadaki Audi taksi buraya atıyor. Ben kırk sene burada oturuyorum. Buraya hep set lazım. Burada yıllardan beri hep kaza oluyor. Hep aynı kazalar. Buraya set lazım, set. Buraya da set lazım. Oraya yaptılar. Buraya da yapılması, set yap- yapılması lazım yani. Yıllardan beri söylüyoruz yani. Burada herkes çok hızlı gidiyor burada millet. Allah öyle diyorlar. Pek de inşallah yaşar ama zor yani.
Şimdi B M W'li sol şeritten traktörle geliyordu zaten. İleride sağda ağaçların altında duran Audi ona çarpıyor. Ona çarpmadan önce motora çarpıyor. Motorlu şahıs zaten takla atıyor. Kafasını zaten yerde kanlar belli. Taklatarak kafasını betona vuruyor. Kafatası çatlıyor. Yani hayati riski var şu anda. Öyle gözüküyor. Evet doğru. O kaçıyordu zaten. Hiç olayda hiçbir alakası yokmuş gibi kaçıyordu. Hani olayla benim bir alakam yok. Ben görmedim, duymadım gibisinden. O sıra bana söylediler zaten. B M W'li şahıs kaçıyor diye. Zaten kendisi aracı bellidir kendisi. Yurt dışı plakalı. Türk vatandaşı olmadığı da bellidir. Kaçarken biraz uğraşır tabii etkisiz hale getirebilmek için. Çünkü olayın şokunda etkisinde kendisi de. O süre içerisinde polis memurları yanımızda durdu. Polis memurlarıyla beraber, devlet güçleriyle beraber zaten kendisini araca teslim ettik. Alkolü de kendisine karşı hiçbir şiddet, hiçbir arbede oluşturulmadı. Hani bunu da söyleyeyim öncelikle. Olay bundan ibarettir şu anda.